Hayat bu gece bizi ayırdı. Görüşürüz. Evet, İsmail gelecek diye oda hazırlıkları başladı. Şu an odayı temizliyorum. 2 saattir temizlik yapıyorum. Buralar böyle. Her yeri bayağı <laughs> temizledik. Bunlar çöp. Arkadaşlar odanın son hali böyle oldu. Ödül olarak da kendime şöyle bir içecek hazırladım arkadaşlar. Yaklaşık 8 ay sonra ilk defa kardeşimle buluşacağız. Yarın havalimanında. Birazdan güneş doğacak. Ben normalde video kaydetmiştim. Bundan 4-5 gün önce. Kardeşim normalde 4-5 gün önce gelecekti. Aktarmalı bilet almıştı. Frankfurt'a gidecek. Frankfurt diyorum. Evet, Frankfurt'a gidecekti. Oradan işte Münih vesaire iki aktarması vardı Almanya'da. Ama Almanya vizesi olmadığı için Malta vizesiyle Almanya'ya giremedim. Ve dolayısıyla bileti iptal edildi. Yeni bilet almak zorunda kaldık. Sonra kardeşim İstanbul'da kaldı falan. 4 gün sonraya bilet aldık vesaire. O detayları kardeşimle buluşunca anlatacağım zaten. O yüzden o video orada kaldı. Ya abi buraya geldik hala rahat bırakmıyorsun ya. Sinekler hiç uyutmadı. Ben hiç uyumadım zaten heyecandan kardeşim gelecek diye. Dedim şey yaparım. Hani uyumam, derse geç kalmam falan. 7'de dersim var. 7, 8, 8, 9. 9'da bitiyor. 9.30'da kardeşim inecek zaten. 9'da dersten çıktığım gibi havalimanına gidip kardeşimi alacağım. Dedim bu manzarayı da sizinle paylaşayım. Malta'da emek ettiniz mi? Sadece Malta'da değil. Dünyanın neresi olursa olsun. İsteyerek ve gönülden. Bak şuradan bir şey yaptınız mı her zaman başarılı olursunuz. Buna ne aileniz ne arkadaşınız, kimse arkanızda durmasına gerek yok. Buna siz kalpten inanıyorsanız ve gerçekten bunun için çabalıyorsanız her zaman başarırsınız. Şimdi kardeşim buraya gelecek, birlikte bir hayat süreceğiz. Nasıl olacak, ne olacak, zorluklar neler hiç bilmiyorum. Ama hayatta kolay olan hiçbir şey yok. Biz yıllar önce hayatımızda böyle bir şey olacağını vesaire tahmin bile edemezdik. Şimdi kardeşimle konuşuyorduk. Az önce havalimanındaydı. Bana biletini gösteriyor. Abi şaka maka bir yana diyor ki burada biletin üzerinden Malta yazıyor. Avrupa'ya geliyorum. Çocuk yani ya gülmekten zaten şey yapamıyoruz, anladın mı? Şimdi durum bu arkadaşlar. Bak bak bak.
Hep film izlerdim küçükken, lisedeyken. Lisede ben çok film izledim. Çok çok film izledim. Abim bana hep söylerdi. Oğlum ders çalış. Bu kadar film izleyeceğine ders çalışırsan daha başarılı olursun. Ya o da yanlıştı. Yani sürekli bir insan hayatının sonuna kadar ders çalışacak diye bir şey yok yani. Ama abim haksız da değildi yani. Ders çalışmadan hiçbir şey olmuyor yani. O da haklıydı. Ama film de izlemesen olmuyor. Mesela şu an benim film izlemeye hiç vaktim oluyor. 40 yılda bir kız arkadaşınla geleceksin de oturacaksın da film izleyeceksin de. O da <laughs> bitiremiyorsun bile. Filmin yarısında uyuyakalıyorsun. <laughs> Öyle yani abi, izleyemiyorsun. Zaman kalmıyor. Ne yalan söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, şimdi dersim bitti, havalimanına gidiyorum ve kardeşimi alacağım. Kardeşim buraya gelsin artık, var ya şey vereceğim. Mevlüt vereceğim. Abi şu an zaten olayları anlatacağız. Şu anda telefonu kapalı. Dün 3'ten beri ben zaten sabah kadar uyumadım. Takipteydim. İşte check-in yapacak vesaire, onları kontrol ediyordum. Abi şimdi şarjı bitmiş. Bilmiyorum. İnterneti mi bitti? Havalimanında bir de internet de var. Yani ulaşamadım hiç. Şu an hala kapalı. Mesaj attım, görülmedi WhatsApp'tan. Arayamıyorum normalden. Gideceğim şimdi havalimanında kontrol edeceğim. Umarım uçağa binmiştir. Hepsini kardeşime soracağız. Ve buraya hangi vizeyle geldi, nasıl geldi? Her şeyi soracağız kardeşime. Bakalım neler yapmış. Arkadaşlar Luqa Malta diye geçiyor. Malta Havalimanı'na geldik. Burası Luqa diye geçiyor. İsmi de Luqa Malta Havalimanı. Burası siz şu kısım siz girdiğinizde hani Malta'dan gittiğinizde burası işte iç hatlar. Gelen işte millet de dış hatlar da diğer tarafta arkadaşlar. Şuradan çıkıyorsunuz. Otobüs durakları da hemen onun ilerisinde arkadaşlar. Otobüsler orada da duruyor. Burada da otobüsler var arkadaşlar. Buradan da binebilirsiniz arkadan. Oradan da alıyor yolcuları. Oradan alıp döndürüyor buraya. Şurayı da göstereyim gelmişken. Bak şurada arkada görünüyor mu? Bak otobüs durakları var arkada. Oradan binebiliyorsunuz. Bir de diğer taraftan alıp sizi getiriyor. Onun da bilgisini verelim dedik. İsmail geleceksen gel artık hadi abicim. Hadi.
Merhaba arkadaşlar hepinize.
Murat ne kadar oldu Malta'da yaşayalı?
Vallahi geçen Temmuz'da geldim, tam bir yıl olacak.
Bir yıl Bir yıl doldu.
Zaten bir yıl aynen oldu. Aynen.
Bugün 2 Temmuz. Bir yıl dolmuş.
Aynen.
Murat YouTube'dan takip etmiş. Oradan görmüş. Araba arkadaşlar, arabayı hemen tanıyabilirsiniz orada.
<laughs>
Murat Malta'dan memnun musun şimdi?
Vallahi Malta'dan memnunum ya.
Bir de sen. Ben herkese soruyorum arkadaşlar. Siz de öğrenin, burada şey yapmış oluyorsunuz. Otelde çalışıyordun değil mi?
Aynen.
Zor oluyor mu?
Ya vallahi benim şu an zorluğu yok. Yani çok fazla saatim yok zaten. Haftada 40 saat alıyorum. Yani 2 gün off'um var. Kalan günler 7-8 saat falan.
Buraya dil okuluna mı gelmiştin?
Yo, direkt iş bulup geldim ben.
Direkt iş bulup gelmiş arkadaşlar.
Aynen. Direkt otele başladım.
Bir sürü yolu var. Lütfen yola çıkın gelin. Vallahi billahi.
Vallahi istiyorsanız aynen arkadaşlar.
Buraya gelmeden olmuyor.
Yani deneyin en azından.
Kardeşim çok memnun oldum tekrardan vallahi.
Eyvallah ben.
I have been taken by the words that you say. The voice that carries them has kept me astray.
Arkadaşlar kardeşim içeride biraz sorgulanacak diye biraz şüphelendim. Çünkü sorguluyorlar. Nereden geldin, ne için vize aldın vesaire vesaire. Sordular mı bir şey?
Yok. Sadece parmak izi falan aldılar.
Parmak izi aldılar. Herkesten parmak izi alıyorlar arkadaşlar. Bütün ülkeler öyle. Hani siz hangi ülkeye gitseniz Türkiye'den gittiğiniz için alıyorlar. Neyse bunları şimdi konuşmayalım. Sen iyi misin? Nasıl geçti?
İyi, çok güzeldi ya.
Nasıl? <laughs> Arkadaşlar şimdi bir yemek yemeye gideceğiz. Bir yerde oturacağız. Ondan sonra da bakacağız duruma göre.
Alo.
<laughs> Talip abi YouTube'dasın şu an. <laughs> Merhaba, merhaba demek ister misin? <laughs> Durmataçan.
İyi, sağ olun siz.
Merhaba Talip abi. İsmail yanımda şu an, biz eve gideceğiz. Eve değil de bir dışarıda yemek yiyeceğiz, sonra eve gideceğiz. İkimiz de uyuyacağız. Eve geçince seninle detaylı konuşuruz, tamam?
Tamam, öpüyorum ikinizi.
Hadi saygılar, görüşürüz abi. Ellerinden öpüyorum.
Kurla cehennem cehennem.
Bay bay. <laughs>
Ben khali gel ben.
İkinci kanala geçti. Diyor ki çok sıcak burası. Bilmeyenler için arkadaşlar.
8 ama.
Dine 8 ene 9.
Oğlum çi keriya. Xudayı bile ma buma keri. Bu da ma yom motoy. Ya asa khotoy khususi İstanbul çuma.
Türkiye bak, Türkiye.
Mum koyuyorsun, çok romantik.
<laughs> Oğlum ne adamsın.
Nasıl buraya koy?
Oğlum ne adamsın. Hadi çabuk çıkalım. Arkadaşlar biz eve geldik, eşyaları bırakacağız. Beyefendi duş alacakmış, dışarı çıkmayacakmış. Havalimanında tanıştığın kızın ismi neydi?
Lina.
<laughs> Kız nereye gitti?
Amerika'ya.
<laughs> Oğlum dakika bir gol bir. <laughs>
Başlatın sıra bak.
Ayağının tozuyla nasıl odanın içine ettin? <laughs> Yemin ederim. Hadi hazırlan da dışarı çıkıp yemek yiyelim, ben öldüm. İsmail'le biz şimdi yemek yemeye gideceğiz. İsmail bize şeyi anlatacak. İsmail, senin sürecin nasıl oldu? <laughs> Almanya'ya gidecekken <laughs> niye rötar yaptın da geri döndün, ondan sonra bir İstanbul macerası yaptın. 4 gün aktarmalı geldin. Çünkü ben videoyu başlattığımda demiştim ki İsmail yarın akşam geliyor, sen sabah geldin. Bu nasıl oluyor? Bize anlat bakalım.
İki aktarmalı, önce Frankfurt'a sonra Münih'e Sonra Malta'ya.
Frankfurt.
<laughs> Frankfurt.
Hiç aynı konuşmuyoruz hiç. Çok farklı. Biletini aktarmalı mı almıştın?
Aynen.
Bu arkadaş ne yapıyor?
Gittiğimde
Bilmiyorum.
her neyse işte havaalanına girdiğimde pasaport kontrolünden geçecektim ve adam pasaportuma baktı işte. Pasaport kontrolüne gittiğimde adam şey dedi. İşte senin vizen tek seferlik güvenlikten geçiyor. Almanya seni kabul etmiyor. Bu yüzden uçuşun riskli. Şu an Almanya konsolosluğuyla bir görüşme falan yapıyorum. Adam telefonda Alman konsolosluğuyla konuşuyordu.
Tamam.
Ben bekle dedi falan. Ben de bekliyordum orada. İşte ilkin sadece Frankfurt'a uçacağımı tahmin ettim. Münih'i bilmiyordu.
Dur oturalım İsmail, anlatırsın detaylı. <laughs> Arkadaşlar İsmail geldi buraya ulaştı. Semo. <laughs> Şimdi biraz hem yemeğimizi yerken hem de size şeyden bahsedelim. İsmail'in buraya geliş macerasından bahsedelim. Arkadaşlar biz İsmail'e bilet almıştık. İsmail kendisi almıştı aslında ama yanlış bileti almıştı. Almanya aktarmalı bilet almıştı. Almanya'da kaç aktarma vardı? 2 tane.
İki.
2 tane aktarması vardı. Uçuşu olacağı gün havalimanına gidiyor. 2 saat öncesinden gidiyor. 2 mi 3 saat öncesinden gidiyor. Diyorlar ki sen bu uçuşu yapamazsın. Niye? Çünkü senin vizen Almanya için değil. Senin Malta vizen var. Almanya'ya gidemezsin. Bu yüzden İsmail hemen orada biletini iptal ettirdi. Biz İsmail'e yeni bir bilet aldık. Normalde 28 Haziran'da Malta'ya gelmesi gerekiyorken biz 2 Temmuz'a anca bilet bulabildik. İlk aldığı biletin fiyatı 4000 TL idi. 22 Temmuz'a aldığımız bilet 7000 TL. Yani 3000 TL fazla bir farkla, hani 3000 TL farkla biz yeni bir bilet aldık. Bugün sabah geldi İsmail buraya. Ben normalde öncesinden video kaydetmiştim.
Söylüyor muyum?
Hem yemeğimi yiyeyim ben. He?
Normalde şeydi, havalandakiler bilette bir hata olursa bu sizin sorununuza ait oluyor ama Lufthansa işte orada benim için görüşen adam Almanya konsolosluğuyla görüşerek Lufthansa firması benim biletimin ücretini geri ödemeyi kabul etti.
Thank you so much.
Yani o 4000 lira geri ödemesi tekrar bana yapıldı. Bu da ama ya hata genelde sizde olduğu için sizden gidiyor. Bu oradaki adam bunu sağladı. Lufthansa ile falan görüştü. Almanya konsolosluğu böyle kabul etti.
Yani buna dikkat etmeleri gerekiyor değil mi?
Hmm.
Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sorun sizden kaynaklıysa paranız gidiyor.
Evet.
Ama İsmail oradaki adamla görüşmüş, demiş ki ben bu bileti almışım, siz bana bu bileti satmışsınız. Ya kendini savunduğu için ve haklı olduğu için biletin parasını geri aldı. Ne kadardı? 4200 müydü bilet?
4200.
Sen ne kadar aldın?
4100. 100 lira hizmet bedeli kesinti yaptı.
Arkadaşlar ses iyi mi geliyor kötü mü geliyor bilmiyorum ama umarım anlaşılıyordur. Yani İsmail'in böyle bir macerası oldu açıkçası Malta'ya gelirken. Gelmeden önce de bayağı macerası olmuştu. Peki cüzdanı falan sen nasıl kaybettin? <laughs> Yok, tamam. <laughs> Abi buraya gelmeden 10 gün önce cüzdanını kaybetti. İçinde ehliyet, kimlik, her şeyi kaybetti. Para falan. Ondan sonra yeni ehliyet, yeni kimlik, her şeyi istedi 10 günde. Onlar ulaştı değil mi?
Aynen, geldi.
Ehliyetini aldın mı?
Aldım.
Bayağı gel çalar. Bak o şeyimiz. <laughs> Şimdi geldi İsmail buraya bir haftalık vize aldı arkadaşlar. Buraya tatile geldi yanıma. Bir haftalık beni görecek, sonra beğenmezse burayı geri dönecek. <laughs> Evet arkadaşlar, İsmail'in aldığı vize bir haftalık tatil vizesiyle buraya geldi. Biz İsmail'e buradan davetiye gönderdik. Bunu da bunun bilgisini de size verelim. Benim çalıştığım şirket davetiye gönderdi. İsmail'e tatil vizesi sağladı. İşte İsmail'in kalacağı yeri vesaire her şeyi ayarladılar. Öylelikle gitti başvurdu, vize aldı. Şimdi İsmail bir haftalık burada turist olarak takılacak. Değil mi? Turist Ömer. Malta'yı sevdin mi? Şu an Kebap Factory diye bir mekandayız arkadaşlar. Burası Valletta'ya yakın bir yerde. Hani bu mekan aslında Msida diye geçiyor. Bu bölgenin ismi. Burada yemek yiyeceğiz. Sonra ben işe geri döneceğim. İsmail de benimle gelecek. Hem patronumla falan tanıştıracağım. İşi öğrenecek falan, işi göstereceğim falan. Hani tanışma faslını şey yapacağız. Bugün fazla bir gezemeyeceğiz. 3'te benim shiftim başlayacak. O da bana eşlik edecek. Dedim ki evde uyu, dedi yok. Kendin söylesene. <laughs>
Dedim yok.
Öyle işte. Malta hakkındaki görüşlerin?
Çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Ya Antalya ezik kalıyor cidden. Durduk yere terliyorsunuz habire. Onun dışında yapısı biraz değişik. Güzel ya, sonuçta Avrupa. Sevdim, bayağı sevdim.
Mardin'e benziyor mu?
İran'a. İran. <laughs>
O da aynı İran'a. İsmail babaya merhaba desene. Merhaba baba.
Baba merhaba.
<laughs> Ağanın keyfi yerinde.
Dur ben de geleyim yanına böyle. Arkadaşlar valla bayağı yorucu bir gün geçirdi. İsmail bugün geldi bu arada. Direkt işe getirdim. Ben burada çalışıyorum. İsmail'i getirdim buraya. Aslında ben sana teklif ettim. <laughs> Dedim git evde uyu.
Aynen.
Dedim ki git evde uyu. Kendisi kabul etmedi. Dedi ki geleyim şey yapayım. Çalıştığım yeri merak etti. Geldi işte. Bugün gerçi burada biraz uyudun. Birazcık kestin.
Evet, yorgunluk var.
<laughs> Arkadaşlar İsmail burada ne yapacak? Buraya niye geldi? Ne kadar süreliğine burada kalacak? Bunlarla ilgili buraya nasıl vize aldı? Bunlarla ilgili arkadaşlar detaylı bir video yapacağız. İsmail'in gelişi anısına güzel bir video yapalım dedik. Böyle çektiği sıkıntıları sizinle paylaşmak istedik. Havalimanında vesaire cidden zorluklar çekti. İşte bileti falan şey oldu. Zaten onları anlattık. Öyle bir durum yaşadı arkadaşlar İsmail. Ama en sonunda ulaştı. Sen hatta cüzdan falan da kaybettin.
Evet, cüzdanımı kaybettim.
Cüzdanını kaybetti. Ondan sonra ehliyetini falan içinde kimliği 10 günde gidip başvuru yaptı vesaire.
Kimliğim falan.
Bir sürü şey. Arkadaşlar anlat anlat bitmez. Ama her şeye rağmen geldi. Çok şükür şu an yanımızda valla. <laughs> Ben açıkçası çok mutlu oldum arkadaşlar. 8 ay burada şöyle söyleyeyim çok özlüyorsun aileni vesaire.
Oui. Any chance you have Wi-Fi over here?
We have Wi-Fi. Can you give me please?
This password not true. I try but not connect.
Did you manage?
Yes, I try.
I think this.
It's that one? ZY.
I think this one.
Yes.
Can you write please? I will tell you.
Yeah.
C Z.
V. It's all capital 8 C.
Yes. C. Yes, come on.
Nice one time.
<laughs> Enjoy. Ciao ciao. Arkadaşlar ben burada bu işte çalışıyorum.
Benim niye hata veriyor?
Burada ne iş yapıyorum? Bilmiyorum ama bağlatırız şimdi. Ben burada ne iş yapıyorum? Daha önce takip edenleriniz, videolara bakanlarınız. Ben burada arkadaşlar bir ofis işinde çalışıyorum. İşte buraya gelenler raket kiralıyorum. İşte Wi-Fi şifresi falan veriyorum. <laughs> Bu iş yapıyorum arkadaşlar.
İnternetim aldım.
Oturuyorum. Ben bu akademinin tenis koçuyum arkadaşlar. Burada boşluk olduğunda da ben hani boşluğu dolduruyorum. Yani joker görevi görüyorum. Burada mekanın sahibi gibi bir şey yapıyorum. Hani nasıl desem. Yani nerede boşluk varsa yardımcı oluyorum. Ama tabii paramı da alıyorum, öyle söyleyeyim yani. Ofiste çalışıyorum. İşte hesaplarını kontrol ediyorum vesaire. Ara sıra burada partnerlik yapıyorum. Şimdi kardeşimi de getirdim, bugün beni izledi işte. Ben maç yaptım.
Vesaire, hatta yenildim falan. <laughs> Onlar izledi falan. Ondan sonra böyle İsmail bir haftalığına yanıma geldi arkadaşlar. İsmail bir haftalık vize aldı. Bir haftada biz elimizden geldiğince dolu dolu geçireceğiz. Bununla ilgili video yapar mıyız hiç bilmiyorum. Yakında inşallah sizlerle paylaşırız. Olur mu bilmiyorum. Yarın pazar günü çok güzel yerlere gideceğiz, gezeceğiz.
Olabilir.
Elimden geldiğince Malta'yı İsmail'e gezdireceğim. Bir haftada böyle dolu dolu gezsin. Ondan sonrası ne olur bilemeyiz. Çünkü vizesini bir haftalık aldı. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. İsmail arkadaşlar buraya turist vizesiyle geldi. Ben ona davetiye göndermiştim. Benim çalıştığım şirket. Dedik ki gelsin bir hafta tatil yapsın. Geldi yanımıza, işte bir haftalık buraya tatile geldi. Bir haftalık tatil ne kadar mal oldu?
Toplam <clears throat> işte
7000 bir kere biz şeye verdik. Bilet parası verdik.
aynen. Ben 160 euro şeye verdim. Vizeye.
Hı hı.
Ya pasaportu da aldım işte 10 yıllık pasaport falan.
Ya 7000 de oraya diyelim totalde.
1000.
Diğer masrafları vesaire.
Aynen.
Çünkü İstanbul'a gittim vesaire.
Evet.
Ya bir 15.000 rahat, bak 15.000 rahat para gitti.
Evet.
15.000 TL.
Evet.
Buraya gelene kadar değil mi?
Aynen.
Bugün yemek yedi. Ne kadar? Ya yemek yiyorsun 30 euro, 15 euro, 20 euro. Kişi başı minimum 10 euro dışarıda yersen. Gerçekten maliyetli oluyor. Şimdi çocuk tatile gelmiş. İster istemez hani gezip şey yapmamız gerekiyor. Harcamamız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Buradayken bir haftada da burada günlük minimum minimum hiç yemezse 30 euro yiyecek bu çocuk. Cidden yiyecek. Çünkü tatile gelmişsin. Ha evde tabii ki yemek yapacağız vesaire ama minimum 30 euro da burada harcadığını düşünsek yani bir haftada 200-250 euro para harcayacak.
210.
Sadece yeme içmeye arkadaşlar. Haliyle o 200 euro da ne kadar yapıyor? İşte 4000 küsür yapıyor. O hani 200-250 euro 4000 küsür de oradan gitse yani bir tatil açıkçası bir haftalık tatil 20.000 TL'ye mal oldu diyebiliriz.
Evet.
Umarım İsmail için güzel bir tecrübe olur. Arkadaşlar İsmail liseden yeni mezun oldu. Ben özlemiştim, bayağı özlemiştim. Ben gidemiyordum. Yani ben gitmek istemiyordum. Türkiye'ye gerçekten gelmek istemiyorum. Kardeşimi yanıma almak istedim. Geldi şimdi burada bir haftalık benim yanımda kalacak. Bununla ilgili inşallah detaylı bilgiler vereceğim sizlere. Bir haftada neler yapacağız sizlerle paylaşacağım. Bundan sonra böyle devam edeceğim. Hayatımla ilgili kesitler paylaşacağım. Elimden geldiğince Malta ile ilgili zaten bilgi de veriyorum. Böyle bir video yapalım dedik. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Burada videomuzu sonlandırıyoruz.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Artist.